Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber üçgen ve dörtgenlerin iç açıları toplamını işleyeceğiz. Bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? yüz seksen derecedir. Bu bilgiyi her zaman kullanacağız. Dörtgenlerin iç açıları toplamı kaç derecedir? üç yüz altmış derece. Bunlarla ilgili şimdi gelin bakalım soru çözelim. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı ne dedik? yüz seksen derece dedik değil mi? O zaman burada bunu bulmamız için ilk önce altmış dokuz ile kırk biri toplayalım. Ne yaptı? yüz on yaptı. Sonra yüz seksenden yüz onu çıkartıyorum. Kaç kalıyor? yetmiş. O zaman demek ki A açısı kaç derece? yetmiş derece. seksen ile sekseni toplayalım. Kaç yaptı? Evet, yüz altmış. yüz seksenden yüz altmışı çıkartırsam kaç kalır? yirmi. O zaman L açısı kaç oldu? yirmi oldu. Üçgenin iç açıları toplamı dediğimizde aklımıza ne gelecek? yüz seksen. Hadi bakalım şu soruyu yapalım. Şimdi burada ikizkenar üçgen var değil mi? İkizkenar üçgende neydi? Taban açılar eşit miydi? O zaman burası kırk sekiz ise burası da kırk sekiz midir? Evet. O zaman kırk sekiz ile kırk sekizi topluyorum. Ne yapacak? Burası doksan altı yaptı. yüz seksenden doksan altıyı çıkartırsam ne olur? Buradan dört kaldı. Buradan da seksen dört. O zaman buradaki de ne olacak? seksen dört olacak. Buradaki soru size ödev. Hadi bakalım bunları yapalım. Burada gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen var. Tepe açısı kaç derece? doksan derece. İkizkenar dik üçgen. O zaman yüz seksenden doksanı çıkartırsam kaç kalır? doksan derece. E bunların ölçüleri nedir? Eşit miydi? O zaman doksanı ikiye bölersem ne gelecek? kırk beş. O zaman her bir açısı ne oldu? kırk beş derece oldu. Burada gördüğünüz gibi üç kenar birbirine eşit. Bu ne oluyordu? Eşkenar üçgen. Üç kenarı da eşit. O zaman üç açısında ne olacak? Birbirine eşit mi olacak? Evet. O zaman yüz sekseni üçe bölersem ne gelir? altmış. Demek ki her bir derecesi kaç? altmış derece. Diyor ki burada iç açılarından iki tanesi kırk sekiz ve kırk iki olan bir üçgenin açılarına göre çeşidi nedir? Açılarına göre. Şimdi iki tane açısı nedir? Dar açı değil mi? Diğerini de bulalım o zaman. kırk sekiz ile kırk ikiyi topluyorum. Ne oldu? doksan. yüz seksenden doksanı çıkartırsam ne oldu? doksan derece. O zaman demek ki bu bir dik açı mıdır?
Dik açılı üçgen değil mi? Yani şurası kırk iki, burası da kırk sekiz. Şöyle. O zaman ben buna ne diyeceğim? Dik açılı üçgen. Şimdi geldim dörtgenlerde açılar. Şimdi bu paralel kenar değil mi? Paralel kenarda neydi? Karşılıklı açılar birbirine eşit miydi? Evet. O zaman burası yetmiş ikiye yetmiş iki mi? Aynen öyle. Daha sonra ardışık olanlar neydi? yetmiş iki ile şuraya ben x diyeyim. yetmiş iki artı x'in toplamı neye eşitti? yüz seksen değil mi? O zaman yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkartırsam ne olacak? yüz sekiz derece mi? O zaman buralarda yüz sekiz derece olur mu? Olur. Onu da farklı bir renkle yazalım. Şurası yüz sekiz derece. Burası da yüz sekiz derece mi? Evet. Şimdi bu bir eşkenar dörtgen mi? Eşkenar dörtgende de neydi? Karşılıklı açılar birbirine mi eşitti? Aynen öyle. O zaman burası yüz on iki ise yüz on iki olur mu? Sonra ardışık olanların toplamı yüz seksendi. yüz seksenden yüz on ikiyi çıkartıyorum. Ne olacak burada? sekiz, altmış sekiz. O zaman burası da ne oldu? altmış sekiz oldu. Burası da altmış sekiz olur mu? Olur. Peki bu nasıl bir dörtgenin bu? Paralel kenar değil mi? Çünkü bakın karşılıklı kenarlar birbirine paralel. O zaman burası yüz yirmi midir? Karşılıklı açılar. Evet. Şu ikisinin toplamı da yüz seksen miydi? Aynen. O zaman buraya ne kaldı? altmış. Dikdörtgen mi? Dikdörtgen her bir açısı kaç dereceydi? doksan derece. Evet. O zaman bunlar nedir? doksan derece mi olacak? Peki bu kare mi? Karenin tüm kenarları birbirine eşitse buralar ne oluyordu? doksan derece oluyordu. Her bir açısı, bunların her bir açısı doksan derece. Bu da her bir açısı doksan derece. Bu bir yamuk. Burada paralellik vardı. Neydi? Şunların toplamı yüz seksendi. Şuranın da toplamı yüz seksendi. Bir dar açıyla bir geniş açının toplamı mıydı? O zaman yüz yirmi ise buraya ne kaldı? altmış. Burası altmış dokuz ise buraya ne kalıyor? yüz. Çıkartalım. Çıkartamadım. Ne olacak?
yüz on bir. Burası da yüz on bir olacak. Diyor ki burada bir dörtgenin üç iç açısının ölçüleri verilmiş. Verilmeyen diğer açıyı bulalım. Şimdi dörtgenin iç açıları toplamı ne? üç yüz altmış dereceydi. O zaman şunları toplayalım hemen. yüz on dört, yetmiş iki, kırk sekiz mi? Burası ne oldu? on dördün dördü elde var bir, on bir, on iki, on üç, yüz otuz dört mü? Pardon, şurası iki olacak. iki yüz otuz dört mü? O zaman üç yüz altmıştan iki yüz otuz dördü çıkartalım. Ne olacak? yüz yirmi altı. Diğer açının ölçüsü ne? yüz yirmi altı. Evet, geldim iki tane şeklin birleşmesine. Diyor ki A B C D dikdörtgen. Bu önemli. Her bir açısımız kaç dereceydi dikdörtgende? doksan derece değil mi? O zaman şurası doksan, şurası doksan, şurası doksan. Tamam. C F E D şurası ise paralel kenardır. E D A istiyor. E D A. Şuranın tamamını mı istiyor? Değil mi? Şimdi burası yüz sekize burası da yüz sekiz midir? Şuranın toplamı ne? yüz seksen miydi? O zaman buraya ne kaldı? yetmiş iki. yüz seksenden yüz sekizi çıkartıyorum. yetmiş iki derece. O zaman karşılıklı açılar neydi? Birbirine eşit miydi? Evet. O zaman burası yetmiş iki ise şurası da mı yetmiş iki? Buraya da ne bulmuştum? doksan derece. O zaman M E D A açısı ne olacak? doksan artı yetmiş ikiden yüz altmış iki. Şimdi geldim şöyle bir şekilde soruya. Diyor ki A B C D dikdörtgene göre B E D açısı kaçtır? B E D dediği yer neresi? B E D. Şurası mı? Şurayı soruyor. Şimdi bir kere şurası doksan derece mi? Burası doksan derece değil mi? O zaman şurayı bulabilmek için ne yapacağım? Şurayı doksandan otuz dördü çıkartıyorum. Burası ne olacak? elli altı. O zaman şurası elli altı mı? Sonra şu üçgene göre şurada bir dik üçgen var mı? Var. O zaman doksanla onu şuraya yazıyorum. doksanla elli altıyı topladım. Ne oldu? altı. Buradan da yüz kırk altı mı? Sonra yüz seksenden yüz kırk altıyı çıkartıyorum. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksendi değil mi? Buradan da otuz dört geldi mi? Şurası otuz dört. Cevap otuz dört gençler.
Şimdi burada diyor ki A B C'de yamuğuna göre C açısını bulalım. Şimdi bir kere doksan doksan daha şurası ne oldu? yüz seksen. O zaman şuranın toplamı da ne olacak? yüz seksen mi olacak? Şurayı istiyor zaten. O zaman yüz seksenden yüz otuz biri çıkartırsam bulur muyum? Bulurum. O zaman ne olacak? Cevap kırk dokuz. C açısının ölçüsü ne oldu? kırk dokuz derece oldu. Gelelim bir başka soruya. Güzel bir soruya benziyor. A B C D kare. Tamam. Kare ise tüm kenarlar birbirine eşit midir? Hemen bakın. Verilen özellikleri, bildiğim özellikleri yerleştireceğim. E, A, B eşkenar üçgen mi? Şurası eşkenar üçgen mi? Hmm. O zaman burası tek çizikse burası tek çizik oldu mu? Oldu. Benden B C E'yi mi istiyor? B C E. Şurayı istiyor yani. Şurası bakın. B C E dediği yer şurası olmuş oluyor mu? Peki hemen size burada bir şey göstereceğim. Şuna şu birbirine eşit mi? Yani şöyle şu üçgeni şuraya taşıyayım ben size. Şunlar birbirine eşit ya. O zaman taban açılar birbirine eşit olmuyor muydu? O zaman burası da ne olacak? yetmiş beş mi olacak? Yani buranın cevabı yetmiş beş. Cevap yetmiş beş derece. Şu soruya bakalım. Diyor ki A B C'de paralel kenar, E B C eşkenar üçgen. E B C dediği yer şurası bakın. Eşkenar üçgense. Bütün kenarlar birbirine şunlar eşit mi? Bir kere şu tek çizikse burası tek çizik oldu mu? Şimdi bir kere burası yüz yirmi ise ardışık e, açılar neydi? yüz seksen miydi? Buraya altmış derece kaldı mı? Şuranın toplamı yüz seksen dereceydi. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarttım. altmış derece. Karşılıklı açılar nedir? Birbirine eşit midir? O zaman burası altmış derece oldu mu? O zaman bu eşkenar üçgense şuralarda altmış mı? Tüm açılar eşit. O zaman A ölçüsüyle A ölçüsü ne oldu? altmış derece oldu. E B A ölçüsü E B A. Yani şurası mı? Burayı soruyor. Bir kere burası yüz yirmi ise buranın tamamı da yüz yirmi değil midir? Değil mi? O zaman şuraya ne kaldı? Oraya da altmış kaldı. O zaman burası da altmıştır. yüz yirmiden altmış çıkartırsak altmış olur. O zaman E B A ölçüsü de altmış oldu. İkisinin toplamı yüz yirmi derece.
Geldim bir başka soruya. Diyor ki A B C D dikdörtgendir. Tamam, dikdörtgen her bir açısı neydi? doksan derece miydi? Şurası doksan derece. Şurası da doksan derece mi? O zaman burası altmış ise buraya ne kaldı? otuz. doksandan altmışı çıkarttım. otuz. O zaman otuz, seksen daha. Nereye istiyor? B E C'yi istiyor. Şurayı mı istiyor? Şurayı istiyor. O zaman seksen ile otuzu toplayalım. yüz on. yüz seksenden çıkartalım. Ne gelecek? yetmiş derece. O zaman istenilen ne oldu? yetmiş derece mi oldu? Evet. Evet, dersimizin sonuna geldik. Lütfen sizler de soruları çizerek defterinize çözünüz. İlk önce siz çözün, sonra çözümüne bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.